Merhaba İsa, hoş geldin öncelikle. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Merhaba hocam. İyiyim hocam. İyi hocam. Sizinki nasıl? İyi gidiyor.
Şükür.
Aynen.
Şükür iyiyim. Bugün günlerden pazar, hafta sonundayız.
Evet.
Yine çalışmaya devam ediyorum. 3 Asin suspend, açılış suspend ya da diğer türlü konularda arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün bir farklılık yapalım dedik. Dün yanlış hatırlamıyorsam hesabımız açıldı.
Evet.
Sıcağı sıcağına bu durumu paylaşalım arkadaşlar dedim ve bu konuda nelere dikkat ettik yardımcı olmak adına arkadaşlar onları biraz konuşmak istedim.
Evet.
Öncelikle nasılsın? Kendin hakkında biraz bize bahsedebilir misin?
Hocam şimdi ben 21 yaşındayım.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorum. Okuyorum, çalışıyorum.
Hı hı.
O şekilde yani. Bir de Amazon'a başlayayım dedim.
İnşallah. <laughs> Evet.
Yani.
Ya zaten ben de öğrenciyim aynı zamanda. Yaşıtız senle de. Ben de 22'yim, 23'e girmek üzereyim bu arada.
Hmm,
Bu Amazon işleri elbette en sıkıcı problem hesap açma problemi oluyor ne yazık ki. Bizler ne kadar doğru adres bilgisi versek de, ne kadar her şeyi doğru birebir faturamızdaki adresleri yazsak da Avrupa'daki harflerin uyuşmamasından ya da kelime hatalarından dolayı, yani adreslerdeki yazım hatalarından dolayı hesaplarımız açılmıyor ne yazık ki.
evet.
Bunlara dikkat ederek hesap açılışlarını kolayla geçebiliyoruz. Bu süreçte sen Amazon'u nasıl düşündün, nasıl satış yapmayı nereden gördün ya da bu yola nasıl başlamak istedin?
Hocam benim bir arkadaşım da yapıyor bu işi. Yani o da başlamış.
Hı hı.
Yani ondan gördüm. Ben de başlayayım dedim.
Evet.
<laughs> Yani o şekilde. Ek gelir olarak başlamak istedim.
Aynen. Şu anda daha satış yapmadığını anladığım kadarıyla. Zaten mağazamızı dinlendiriyoruz.
Yok.
Arkadaşlara da şunu söyleyelim.
Hı hı.
Hesabınızı açar açmaz hemen ürün yüklemesi yapmayın. Bir hafta bir mağazanız dinlensin ki Amazon'un gözüne batmayın. Biraz bir hafta bekledikten sonra yavaş yavaş günde 40 ürün geçmeyecek şekilde ürünleri yüklememiz gayet doğal olacaktır. Yazılım kullanıyorsanız da günde yüzlerce ya da 200-300 binlerce ürün yüklemeyin ilk başlarda satış gelinceye kadar. Peki sen şimdi bunu karar verdin ve ardından bir hesap açman gerekti. Hesap açmaya başlarken bir hata yaptın.
Evet.
Bunu biraz bize anlatabilir misin arkadaşlar? Nelere yanlış yapmıştın? Senin gibi hesap açmak isteyenler ilk başta kendi başıma yapabilirim derken aynı hataları işlemesinler. Çünkü geri dönüşü ne yazık ki olmuyor bunun. Bunu biraz anlatabilir misin?
Hocam ben ilk başladığım zaten araştırmadan bir şey yaptım. Girdim.
Evet.
Yani Türkiye hesabı açtım. Ardından Amerika açmak istedim ama olmadı. Yani belgeleri hep eksik göndermişim.
Evet.
Yani kredi kartı yerine bir de banka şey falan verdim. Banka hesabı.
Hı hı. Evet.
Onların hepsi yanlış zaten. Yani bütün belgelerim eksikti zaten. Onu siz de gördünüz.
Şimdi evet ben de incelemiştim zaten. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Benim kredi kartım yok. O yüzden hesap açamayacağım diyor.
Hı hı.
Ben onlara şunu söylüyorum. Ne yazık ki banka kartlarıyla bu işlem olmuyor. İlk başta Ödeme çekilse bile sonuçta burada bir kredi kart ekstresini gönderdiğimiz için bankadan bunu tedarik edemiyoruz.
Evet.
Yani alamıyoruz bunu. Kart numaramızın bulunduğu. Bu yüzden şunları bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Kendinin kredi kartı yoksa ailesinden izin alarak onların kredi kartlarıyla da bu işlemleri yapabilirler. Tabii onların izni olmak şartıyla. Çünkü banka kartıyla denediğiniz zaman hesabınız ne yazık ki açılmayacaktır.
Tabii.
Ve bunu düzenlemek de biraz hayli zaman alan bir durum.
Hı hı.
O yüzden banka kartlarını kullanmalarını kimseye tavsiye etmiyoruz. Ardından diğer en önemli noktalardan birisi de faturaların doğru olması. Nedir bu faturalar? Elektrik, su, doğalgaz, internet, telefon faturaları olabilir. Şimdi sen öncelikle şöyle hatırlıyorum. Hesabını açmaya çalıştın, açamadığın durumda açılış suspend'iyle karşı karşıya geldin ve ne yapacağını bilemedin.
Hı hı. Evet.
Benimle tanıştın. Beraber önce belgelerini inceledim. Eksikleri nelerdir, neler düzeldi diyebiliriz. Belgelerini bir inceledik. Ona göre düzenlemelerimizi yaptık. Ardından hesabını giriş yaparak adres ve isimlerimizi değiştirdik. En basitinden sen doğru yazmış olabilirsin.
Hı hı.
Hani ismin İsa ama İ harfi kullanmayarak İsa olarak bunu değiştirdik. Keza adres bilgilerimizde de Ş, Ç harfleri, İ harfleri gibi harfler varsa bunları da İngilizce karakterleri değiştirerek doğru bir şekilde düzenledik. Elektrik, su, doğalgaz faturamız olmasa bile internet ya da telefon faturasıyla da hesap açabileceğimizi gördük. Senin de Vodafone'du yanlış hatırlamıyorsam faturan.
Evet. Hı.
Onun üzerinden hesabımızı açtık. İlk başta tabii ki de her şey bu kadar kolay olmadı. Sen biraz denemiş oldun.
Yani hocam.
Biz uğraştık. Sebebi Türkiye mağazasından düşündük. Türkiye'deki adres bilgilerimizi düzenledik yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ve Türkiye'deki hesabımız da inaktif olmuştu.
Evet evet.
Yani hiç açılmamıştı daha doğrusu.
Aynen.
Önce Türkiye hesabımızı aktif ettirmeye çalıştık. Ardından tekrardan Amerika'ya başvuru yaptık. Oldu mu? Ne yazık ki olmadı.
Olmadı.
Ardından dedik ki yeni bir mail adresi alalım, yeni bir telefon numarası yapalım. Bu sefer yine olmadı yanlış hatırlamıyorsam.
Olmadı.
Önceki bir hesabınız olduğu için tekrardan hesap açamazsınız dediler.
Evet.
Bu yüzden de ne yapabiliriz diye düşünürken senin kardeşin adına hesap açmak en mantıklısı geldi.
Evet.
Sadece isim ve soy ismini kardeşin adını yapmış olduk ve bu şekilde hesabımız açıldı. Burada eklemek istediğim bir şey var mı arkadaşlar yardımcı olması açısından?
Yani bence tek başlarına uğraşmasınlar hocam. Yani birbirlerine danışsınlar.
<laughs>
<laughs> Yani olmuyor yoksa açılmıyor zaten.
Ya hani ben tabii herkes kendisi uğraşmak ister, ben yapabilirim, ben yapmak istiyorum der ama ne yazık ki Türkiye'deki e-ticaret sitelerinin benzemiyor Amazon ne yazık ki.
Evet.
Adımız, soyadımız yazarak ya da iletişim bilgilerimizi doğru girerek hesap açma işlemini geçemiyoruz. Adreslerimizin, faturalarımızın, kredi kartı ekstrelerimizin birebir aynı olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü botlar tarıyor bunları. Herhangi bir yanlış işlemde de satış yapamaz hale geliyoruz.
Ve Amazon Kuzey Amerika için söylüyorum. Dünyanın en büyük e-ticaret sitesi olan Amazon'u risk atmak bence doğru değil. Arkadaşlar bazen danışmanlık almanın gereksiz olduğunu düşünebilirler.
Evet.
Hak veririm keza, hani herkesin duyguları ve düşünceleri farklıdır ama risk atılabilir bir yöntem mi? Bence değildir. Sen de bu şekilde düşündün ki beraber bu şekilde yola başladık.
Değil hocam.
Arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Örnek veriyorum, kendileri hesap açamadılar. Kardeşlerinin, annelerin, babalarının adına hesap açtılar. Bundan sonraki süreçte de kendi adlarına tekrardan alabiliyorlar bu hesapları. Bunları da belirtmiş olalım. Yani kardeşimin üzerine açtıysam sonsuza kadar kardeşimin üzerine kalacak diye bir şey yok.
Hı.
Hesap açılışından sonra tekrardan kendi bilgilerini de değiştirebilirler.
Evet.
Bir de İsa şunu eklemek istiyorum ben arkadaşlarımız için.
Tamam hocam.
Biz kardeşin adına hesabımızı açtık. Açarken sen dikkat etmişsindir. Kardeşinin bir şirketi yoktu. Peki biz bunu nasıl yaptık?
Evet.
Kişisel vergi numaramız vardı. Herkesin buna sahip olduğu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının herkesin buna sahip olma hakkı vardır. Vergi dairesinden bunu temin edebiliyorsunuz. Orada ya da internette kişisel vergi numarası yazdığınız zaman küçük bir form çıkıyor. O bilgileri dolduktan sonra sizin kişisel vergi kimlik numaranız çıkıyor. Çünkü Amazon.com'da kayıt olduğumuz sırada bize bu bilgiyi istiyor. Eğer bir şirketiniz yoksa hesap açamazsınız diye bir şey yok. Daha önceki videolarımda şirketiniz olmadan hesap açamazsınız desen de artık devletin bize böyle sağlamış olduğu imkandan dolayı bireysel olsanız da şirket açabiliyorsunuz. Yeter ki 18 yaşından büyük olun ve faturanız, kredi kartınız olsun.
Evet.
Hesap açmak çok da zor bir şey değil. Kardeşin adına buradan almış olduğumuz kişisel vergi kimlik numarası ile beraber kaydımızı yaptık. Adım adım ad, soyad, adres bilgilerimizi yazdık. Ardından faturalarımız da elimizde olduğu için yükledik. Ertesi gün bir mesaj geldi. Çok güzel bir mesaj. Hesabınız aktif olmuşturla alakalı. Ben sana demiştim.
Evet hocam.
Lütfen beraber giriş yapalım. Çünkü şöyle bir şey de var. Eğer ki siz tekrardan ne oldu acaba hesabım diyerek giriş yaparsanız form gönderme işlemi tekrardan devam edebiliyor.
Hı hı.
Yani üst üstüne form göndermiş gibi olabiliyorsunuz. O yüzden Amazon'dan cevap gelmesi ve onun üzerine hesap giriş yapmamız çok daha mantıklı oluyor.
Hı
Hesabımızı giriş yaptık. İlk yaptığımız şey tax information kısmıydı.
hı.
Yani vergilendirme kısmıydı. Orası da çok basitti.
Evet. Evet.
Adımız, soyadımız, adres bilgilerimizi yazdıktan sonra kaydettik. Ardından deposit metot vardı hatırlarsın. Banka hesabımız. Peki bizim Amerika'da bir banka hesabımızı nasıl açıyorduk?
Hı hı.
Payoneer ya da Hyperwallet kullanarak. Bizim zaten halihazırda bir gün öncesinden Payoneer hesabımızı açmıştık.
Evet. Aynen. Aynen.
Aktif etmiştik. Bilgilerimizi indirdik. Hızlı bir şekilde doldurduk.
Hı hı.
Zaten hesabımız aktif şekilde gözüktü. Bu süreçte de sana tavsiye ettiğim gibi arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bir haftalık bir mağazanızı dinlendirme süreniz olsun. Ardından yavaş yavaş günde 40 ürünü geçmeyecek şekilde ürünlerini yüklemeye başlasınlar. Satışları da bereketli olsun. Herkes de bu heyecanı yaşamasını isterim aslında. Girişimciliği genç yaşta herkesin yaşamasını düşünüyorum.
Evet.
Bir girişsinler. Kaybedecekleri ben çok bir şey yok. En azından bu şekilde bir girişim yapmışsın. Ben çok daha başarılı günleri geleceğimizi de görüyorum. Zaten telefon halinde de her zaman iletişim halindeyiz. Yapamadığım bir şey olursa yine sorabilirsin. Ben sana yardımcı olurum.
Evet hocam.
Bu şekilde İsa, senin eklemek istediğin bir şeyler varsa ekleyelim, ardından yayınımızı son verelim.
Benim tek diyeceğim şey şu, hani tek başına bilmiyorlarsa, kendine güvenmiyorlarsa tek açmaya çalışmasınlar yani hocam hesabı.
Evet.
Yani birbirlerine danışsınlar sizin gibi.
Hı hı.
O şekilde yani ancak açabilirler.
Ya ben teşekkür ederim.
O kadar.
Samimi davranışım ve hani gerçekten buradan hani her şeyi açık açık söylüyoruz birbirimize. Beraber konuşuyoruz. Arkadaşlar da bilgilendirme amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Arkadaşlara da yardımcı olacağımız gibi kendileri de risk atmasınlar diyoruz. En azından benim kanalımdaki ücretsiz videolarla temel adımları görsünler ki önceden başına gelecekleri bilsinler. Ona göre ön hazırlıklarını yapsınlar. Eksik belge göndermesinler. Her şey doğru yapıldıktan sonra çözülmeyecek ya da açılmayacak hesap yoktur. Bunlar ilk bariyer zaten. Ardından satış yaptıktan sonra nece badireler atlatacaklar arkadaşlar. Onları dayanmaları çok daha güç olabilir ilk bariyeri geçemezlerse. <laughs> Diyeceklerimiz bu kadar İsa. Yayınıma katıldığın için çok teşekkür ederim.
Evet hocam.
Kendine çok iyi bak. Umarım bereketli satışların olur.
Rica ederim hocam. Siz de.
Görüşmek üzere.